Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. فَأَثَابَهُمُ اللّٰهُ بِمَا قَالُوا جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَٰلِكَ جَزَاءُ الْمُحْسِنِينَ وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ. Sadakallahul azim. Aziz müminler, Allahü Teala Hristiyanlardan İslam'ı duyduktan sonra, Kur'an'ı duyduktan sonra gözyaşlarıyla askerden gelen oğluna ağlayarak sarılan annenin hissiyatıyla İslam'a girdiklerini, Müslüman olduklarını haber vermişti. Etraftan demek ki tepkiler gelmiş ki onlara, ne yapıyorsunuz siz diye. Onlar da niye Müslüman olmayacakmışız? Doğruyu bulduktan sonra, hakkı gördükten sonra diye onların şaşkınlıklarına verdikleri cevabı da Rabbimiz bize dün okuduğumuz ayet-i kerimelerinde haber vermişti. Burada Hristiyanların o durumunu Rabbimiz bize örnek olarak da anlatıyor. Ve izâ semi'u diye duyduklarında. Biz de aziz müminler bütün her şeyi duymuş değiliz. Bütün her şeyi öğrenmiş değiliz değil mi İslam'da? Yeni yeni bir şeyler duyuyoruz, yeni bir ayet duyuyoruz, yeni bir hadis duyuyoruz. İşte hiç duymamış insanların yaptıkları o kabulle bizim de onu kabul etmemiz lazım. Yeni bir ayeti duyduk, o zamana kadar bilmiyorduk. Ya da bir hadis-i şerif öğrendik, daha önce hiç duymamıştık o hadisi. Ne olması lazım? O ayetin, o hadisin bizim hayatımıza girmesi lazım. Bizim onu kucaklamamız lazım. Tamam böyleymiş, ben de bunu uygulamam lazım diyerek tabi olmamız lazım. Hristiyanlar böyle yapmışlar çünkü Rabbimiz öyle diyor. O kibirli olmayan Hristiyanlar, gerçekten Allah'ı arayan Hristiyanlar bulduklarında diyor gözyaşlarıyla sarılır ve Müslüman olurlar. İşte bugün okuduğumuz ayet-i kerimenin ilkinde de Allahü Teala onların ahiretteki durumlarını haber veriyor. Hristiyanmışlar, Müslüman olmuşlar. Rabbimiz de فَأَثَابَهُمُ اللّٰهُ بِمَا قَالُوا. İşte takındıkları bu tavırdan dolayı. Oysa ki ayeti direkt tercüme etsek neden dolayı diyor Rabbimiz? Böyle dediklerinden dolayı. Şimdi sadece bir insan kelime-i şehadet getiriverse, hiçbir amel yapmasa, o insanın ahiretteki durumu cennet olur mu?
Allah bilir, o doğru. İmanını muhafaza etmesi için salih amellere ihtiyaç var. Bir insan doğdu. Tamam, canlı doğdu, sağlam doğdu, sağlıklı doğdu, vaktinde doğdu, erken doğum değil. Hiçbir hastalığı, rahatsızlığı yok. Ama ne mama verdik, ne süt verdik, hiçbir şey vermedik. Bu çocuk yaşar mı? Elbette yaşamaz, doğması yetmez. Yaşaması için gıdaya da ihtiyacı var. İşte bir insanın mümin olması tamam oldu, sapasağlam Müslüman oldu. Ama salih ameller onu yaşatandır, o imanı.
Oksijen, hava, su.
Evet, hava gibi, su gibi, ekmek gibi ihtiyaçlarımız var. İşte salih ameller de imanımızın ihtiyaçlarıdır. Yoksa imanımız Allah korusun kurur gider, ölür gider. İşte Rabbimiz burada galu diyor, amelu demiyor, galu. Bundan önceki ayet-i kerimelerde kul diyordu Rabbimiz bize. De. Şimdi dediler diyor Allah-u Teala. Demek ki oradaki de sadece söyle değil. Yani şimdi düşünün, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hani söyle dedi ya Rabbimiz de. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ashabına söyle, Müslümanlara söyle. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da deseydi ki ey Müslümanlar namaz kılın. Allah namaz kılın diyor. Kendisi kılmasa haşa. Çünkü de öyle anlasak biz bunu. Ey Müslümanlar oruç tutun, Allah oruç tutun diyor. Kendisi tutmasa. Ey Müslümanlar zekat verin, Allah zekat verin diyor. Sadaka verin diyor. Kendisi vermese. Ey Müslümanlar günahlardan uzak durun dese, bu de kelimesinin karşılığı değil. De aynı zamanda yaşa demektir. Böyle yaşa. Yani söylediğin gibi yaşa. İşte burada da Hristiyanların dedikleri aynı zamanda onun altında yaşadıkları manası da var. Böyle demiş, böyle hal ve tavır almış, böyle yaşamışlar. İşte bundan dolayı da فَأَثَابَهُمُ اللّٰهُ بِمَا قَالُوا جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارِ. Irmaklarla dolu, nimetlerle dolu cenneti Allah onlara ödül olarak verecektir. Neden dolayı? Hakkı gördükten, hakkı duyduktan ve hakkı öğrendikten sonra hakka tabi olduklarından dolayı Allah onlara cennetini verecektir. Ama nasıl bir cennet? Halidine fiha. Sonsuza dek kalacakları bir cennet. İnsan yaşlandıkça dert çoğalıyor. Dert çoğalınca da cennetin kıymeti daha çok arzulanıyor. Ya insan diyor şöyle ağrısız, sızısız, yorgunluk, hastalık olmadan bir hayat olsun daha ne isteriz, değil mi?
İşte Rabbimiz cenneti tabi bu kadar basit değil ama bir de sonsuza dek kelimesiyle ekliyor ki Rabbimiz halidine fiha. Onlar orada sonsuza dek kalacaklar. Kimler onlar? Hristiyanken Müslüman olanlar. Hristiyanmış o ana kadar, o güne kadar. Yanlış yoldaymış. İsa Aleyhisselam Allah'ın oğlu diye öğrenmiş. Öyle inanmış. Allah üçten müteşekkildir diye duymuş, öyle inanmış. İşte içtikleri şarabın İsa Aleyhisselam'ın kanı olduğunu söylemişler, o da öyle inanmış. İsa Aleyhisselam'ı sevmenin cennete girmek için yeterli olduğunu duymuş, öyle zannetmiş, öyle inanmış. Ama gün gelmiş, İslam'la tanışmış, İslam'ı duymuş, Kur'an'ı duymuş. İsa Aleyhisselam hakkında, cennet hakkında, cehennem hakkında, dinler hakkında, peygamberler hakkında Kur'an'ın anlattıklarını duyunca hasretle aradığını bulmuş, beklediğine kavuşmuşçasına, biraz önce söylediğim gibi oğlu askerden gelmiş bir ananın gözyaşlarıyla oğluna sarıldığı gibi İslam'a sarılmış, hem de gözyaşlarıyla Müslüman olmuş. Ve Müslüman olmakla da kalmamış, İslam'ı yaşamış. İşte Rabbimiz bunlar için diyor sonsuza dek kalacakları ve nimetlerle dolu olan cenneti Allah onlara ödül olarak verecektir. Ve Rabbimiz ve zâlike cezâul muhsinin buyuruyor. İhsan sahibi olanların ücreti işte böyledir. Ceza karşılık demek. Türkçemize olumsuz manada geçmiş sadece. Yani kötülüğün karşılığı ceza cehennemdir değil mi? Ama iyiliğin karşılığı olan ceza nedir? Cennettir. İşte Rabbimiz cezayı sadece karşılık olarak kullanıyor. Biz kötü manada karşılık olarak anlamışız, öyle çevirmişiz. وَذَٰلِكَ جَزَاءُ الْمُحْسِنِينَ muhsin kelimesi ne demektir aziz müminler? İyi olmak, iyi insan olmak, iyilik yapmanın ücreti, karşılığı budur diyor Rabbimiz. Bakın Allahu Teala'nın iyi dediği nedir? İslam ve Müslüman. İslam'ı duymuş, tanımış, kabul etmiş ve yaşamış. İşte Allahu Teala'nın iyi dediği insan böyle insan. Onun için iyi nedir, kötü nedir, doğru nedir, yanlış nedir, kar nedir, zarar nedir? Bütün bunların bir bizim karşılığı, bizim aklımızda karşılığı var, bir de Kur'an-ı Kerim'de karşılığı var. İşte Kur'an-ı Kerim'deki karşılığını Rabbimiz bize öğretirken iyi nedir'in cevabını böyle diyor. Hristiyanlar iyi midir? Rabbimiz işte Hristiyanların iyilerini bize anlattı. İyi Hristiyanlar diyor, İslam'ı duyduktan sonra kabul edip yaşayanlardır. Ve onlara diyor Allahü Teala, düne kadar bana atmadığınız iftira kalmadı demem diyor.
Benim peygamberimi bana oğul olarak tahsis ettiniz. Benim kulumu bana eş olarak tahsis ettiniz. Ben buna çok kızdım. Ama diyor siz doğruyu gördünüz, siz doğruyu duydunuz, kabul ettiniz ve doğruyu yaşadınız. Öyleyse diyor hak ettiniz. Sonsuza dek cennette kalmayı. İşte diyor iyi insanlar böyle insanlardır. Doğruyu duyduklarında kabul edenlerdir. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Şimdi Allah-u Teala bir hak tarafını anlattı, şimdi de batıl tarafını anlatıyor. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا. İnkar edenler. Yani doğruya inanmayanlar. Cennetmiş, cehennemmiş, Allah'mış, kitapmış, peygambermiş, ben bunları takmam, bunlar haşa uydurma şeylerdir. Din afyondur diye dini ve dine ait bütün kuralları reddedenler. Kafir budur. Birincisi bu. Ve kezzebu, yalanlayan kimdir? Kafiri anladık. İnkar eden, kabul etmeyen, yok öyle bir şey diyen, kandırıyor hocalar sizi diyen, akıllı olsanız kanmazsınız diyerek dine ve dindara karşı böyle bir tavır sergileyen, beni bağlamaz diyenler kafirler. Tamam, onu anladık. Peki kezzebu kim aziz müminler? Yalanlayanlar kimler? Bakın Mekkeli müşriklerden yola çıksak yalanlayanın kimler olduğu ortaya çıkar. Mekkeli müşrikler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yalan söylediğine mi inanıyorlardı? Hayır, değil mi? Yalan söylemediğini biliyorlardı. Okuduğu bütün ayetlerin, söylediği bütün hadislerin gerçek olduğunu biliyorlardı. Atları gibi biliyorlardı. Yine Yahudiler Medine'ye hicret ettikten sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında hemen toplanıyorlar. Ne yapmak için? Görmek için, imtihan etmek için, sınamak için, acaba beklediğimiz o mu diye teşhis etmek için. Dağıldıktan sonra ne diyorlarmış birbirlerine? Bu o. Ama bile bile ne yaptılar aziz müminler? Evet, geri durdular. Bile bile. Bakın kafir inkar ediyor. Allah yok diyor, peygamber yok diyor. Kur'an uydurma bir kitaptır. Din diyor, uydurma bir yöntemdir. İnsanların afyonudur din diyor. Akıllı insanların dinle işi olmaz diyor. İlim diyor, bilim diyor, çağdaşlık diyor. Filan bir şeyler kendilerince diyorlar. Bunlar kafir ama yalanlayanlar dediğimiz biliyor. İşte burası bizim için tehlikeli aziz müminler. Biz kafir değiliz, Allah korusun. Ama yalanlamak Müslümanlar için çok acı bir durumdur. Rabbimiz bundan önceki ayetinde Hristiyanları anlattı. İslam'ı duymuş, Kur'an'ı duymuş, teslim olmuş, Müslüman olmuş, cenneti kazanmış.
Rabbimiz bu garantiyi verdi. Bir Hristiyan diyor. Tabi bunun içine Yahudi'yi de ekleyebiliriz. Ama Rabbimiz Hristiyanlardan örnek verdi. Müslüman değilmiş. İslam'ı duymuş, Kur'an'ı duymuş, namazı duymuş, abdesti duymuş, zekatı duymuş, sadakayı duymuş. Öğrendikçe ne yapmış? Yaşamış. Yaşayınca da cenneti kazanmış Rabbimiz bir önceki ayette bunun müjdesini verdi. Şimdi gelelim ikinci duruma. İkinci durumda iki grup insan var. Birincisi kafirler. Seküler kesim dediğimiz dini reddeden insanlar. Tamam, onların yeri belli. Cehennem. Rabbimiz Ashab-ül Cahim diyecek ayetin bitiminde. Bir grup daha var diyor Ashab-ül Cahim'den. Yani sonu cehennemde olacak bir grup daha var ki işte bunlar da kezzebu olanlar, yalanlayanlar. Yalanlayanlar kimler aziz müminler? Gerçeği bildikleri halde gerçek değilmiş muamelesi yapanlar. İşte burada aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz sözü devreye giriyor. Hayata bakılır. Eğer hayatımız, tamam ben biliyorum namaz doğru. Namaz Allah'ın emri. İnkar etmiyorum. Ben biliyorum Kur'an hak, Allah'ın gönderdiği kitap. Ben biliyorum Muhammed Aleyhisselam Allah'ın görevlendirdiği peygamber. Ama kafirin inkar ettiği gibi ben de takmıyorum. İşte bu yalanlamaktır. Mesela birisi bize bir şey söyler. Biz onun söylediği sözün doğrultusunda iş yapmayız. Bu ne demektir? Onun söylediğinin yalan olduğuna hükmetmektir. Yapmıyoruz ya. Şimdi bize diyor ki böyle gitme. Sen şöyle git diyor. Biz ama onu dinlemedik. Onun gitme dediği tarafa gittik. Biz ne yapmış olduk onu? Sen yalan söylüyorsun demesek bile söylediğinin yalan olduğuna hükmederek onun yapma dediğini yaptık. Yani itibar etmedik ona. Doğru söylüyorsun, teşekkür ederim yardımın için demedik. İşte bu yalanlamaktır. Rabbimiz burada ve kezzebu kelimesini ekliyor. Ve kezzebu kelimesi Müslümanları ilgilendiriyor aziz müminler. Doğru olduğunu bile bile yalan muamelesi yapmak. Biliyorum oruç Allah'ın emri ama tutmuyorum. Biliyorum namaz Allah'ın emri, kılmıyorum. Biliyorum zekat Allah'ın emri, vermiyorum. Biliyorum Allah'ın yasağıdır içki, içiyorum. Biliyorum işte kumar Allah'ın yasakladığı bir şeydir, oynuyorum. İşte bu bildiğimiz halde yapmadığımızda yalanlamaya girer. Manen Allah'ın yalan söylediği hayatımızda bizim tahakkuk etmiş olur. Kulum, ben yalan mı söylüyordum? Ya Rabbi biliyordum sen doğru söylüyordun. E o zaman niye yapmadın kulum? Ya da yasaklarımı niye yaptın kulum?
Öbürü kafir. İnkar etti, haramları işledi. Zaten inanmıyordu onların haram olduğuna. Zaten inanmıyordu namaza, zekata, hacca, yani Allah'ın emirlerine inanmıyordu, yapmadı. Sen inanıyordun, sen de yapmadın. Bakın birisi inanıyor yapmıyor, birisi inanmıyor yapmıyor. Ama ikisi sonuçta ne yapmış oluyor? Yapmamış oluyor. Allah'ın emirlerini yerine getirmemiş. İşte Rabbimiz ikisini topluyor aziz müminler. İkisini topluyor. وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا, ayetlerimizi yalanlayanlar. اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ. İşte Rabbimiz ikisini topladı bir yerde. Onun için aziz müminler, 3 kuruşa 5 köfte yok. Biraz önce bir örnek verdim. Çocuk dedim doğdu. Sağlıklı bir şekilde doğdu. Hiçbir hastalığı yok. Vaktinde doğdu. Sapasağlam, kilosu yerinde doğan çocuğu. Yeter mi doğması? Hiç mama vermesek, hiç süt vermesek bu çocuk yaşar mı? İşte salih ameller öyledir. Tamam, sapasağlam kelime-i şehadet getirdik, girdik dine. Namaz yok, oruç yok, içki var, kumar var. Yani salih ameller yoksa bu iman yaşar mı? İmanı yaşatan amellerdir. Yoksa iman da ölür gider. İşte buraya biz Müslümanlar inanmıyoruz. Buraya biz ikna olmuyoruz. Zannediyoruz ki namaz kılmasak da, oruç tutmasak da, haramlardan uzak durmasak da mesele değil. Biz Müslüman değil miyiz ki? Müslümanız. Bitti zannediyoruz. İşte Rabbimiz bunu açıklık getiriyor. Kezzebu, bunu anlatan acı gerçektir. Ey Müslüman, kafirle aynı hayatı yaşıyorsan sen de yalanlıyorsun. İnkar etmiyorsun ama yalanlıyorsun. Onlar inkar ediyorlar. İslam'ın gerçek din olmadığını söylüyor, inkar ediyorlar. Sen de diyor onların yaptığının aynısını yapıyorsun. Sen de inkar etmiş değil, yalanlamış oluyorsun. Öyleyse diyor ikiniz aynı yerde buluşacaksınız. Ulaike ashâbu cahim. Biz yalanlayana kafir diyemeyiz aziz müminler. Yani namaz kılmıyor, oruç tutmuyor, zekat vermiyor, içki içiyor, kumar oynuyor. Biz bunları yalanladığı için Allah'a havale ederiz. Ha, inkar etse, namaz diye bir ibadet yok dese zaten o kendisi kafir olmuş olur. Ama inkar etmediği için biz onu Müslüman zannederiz. Müslüman gözüyle bakarız. Müslüman hükmünü, ahkamını uygularız. Ama Allah-u Teala ahirette diyor, ben ona hak ettiğini vereceğim. Onun için Rabbimiz İslam'ı laf olsun diye göndermedi. İslam'ı zevk olsun, eğlence olsun, süs olsun diye göndermedi. İslam'ı bir hayat nizamı olarak gönderdi ki yaşansın, hayat versin insanlara diye. Rabbimiz bizi İslam'da hayat bulanlardan eylesin. Yüce Allah Müslümanlara İslam'ı hakkıyla yaşamayı da nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.